Türklerin ilkleri. İlk konumuz tabii ki de ilk Türk devleti. İlk Türk devletini söylemeden önce Türk tarihinin en eski dönemleriyle ilgili ciddi tartışmalar olduğunu bilmek gerekiyor. Çünkü Türklerin çok daha eski çağlarda yaşadığı dönemlere ait yazı kaynaklarımız yok. Bu nedenle o dönemleri ancak arkeolojik bulgular, kültür analizleri ve Çin kronikleri üzerinden yorumlayabiliyoruz. Fakat Çin kaynaklarına baktığımızda karşımıza net bir isim çıkıyor. Asya Hun Devleti. Evet, Asya Hun Devleti bilinen ilk Türk devleti. Bu nedenle tarihçilerin büyük bir bölümü Türk devletini, ilk Türk devletini Asya Hunları olarak kabul eder. Tabii ki Türklerin tarih boyunca kaç devlet kurduğu meselesi de kesin olarak kapanmış bir tartışma değil. Resmi tarih anlayışımız bugün on yedi Türk devletini esas alıyor. Az önce bahsettiğim Asya Hun Devleti ilk sırayı, Türkiye Cumhuriyeti ise on yedinci sırayı oluşturuyor. Fakat akademik dünyada durum biraz farklı. elliden hatta yetmişten fazla devlet kurmuş olabileceğini savunuyor. Bu sayı Türklerin geniş coğrafyalara yayılmasından, farklı hanlık ve khanlıklar kurmasından kaynaklanıyor. Yine de milli sembol olarak kabul edilen sayı on yedi Türk devleti şeklinde belirlenmiş durumda. Bu yüzden genel kullanımda on yedi devlet diyoruz ama bilimsel çalışmalarda bu sayı çok daha yukarı çıkabiliyor. Gelelim ilk Türk devletine, yani Asya Hun Devleti'ne. Asya Hunlarından önce Türk topluluklarının daha çok dağınık boylar halinde yaşadığını biliyoruz. Bu dönem merkezi bir yönetimin olmadığı, farklı boyların kendi içinde yaşadığı bir kabile düzeni gibiydi. Ancak bu dağınıklık milattan önce iki yüz yirmi yılında Teoman Yabgu'nun sahneye çıkmasıyla sona erdi. Teoman farklı boyları tek bir otorite altında topladı ve böylece Türk tarihinde ilk kez devletleşmiş merkezi bir yapı ortaya çıktı. Bu birleşme Asya Hun Devleti'nin temeli ve Türk devlet geleneğinin başlangıcı kabul edilir. Her ne kadar Asya Hun Devleti'ni kuran kişi Teoman Yabgu olsa da bu devleti asıl imparatorluk seviyesine çıkaran, adını tarihe altın harflerle yazan lider Mete Han'dır. Mete Han'la babası Teoman arasındaki ilişki oldukça farklıdır. Mete tahtı babasından miras yoluyla almamış, tam tersine babasını öldürerek tahta geçmiştir. Bu cümleyi duyduğunuzda belki Mete Han'a kızanlar olabilir. Fakat bunun sorunun, bu sorunun nedeni Mete değil, bizzat Teoman Yabgu'nun kendisidir. Teoman büyük oğlu Mete'yi veliaht olarak görmek istememiş, Çin entrikasıyla evlendiği Çinli eşinden doğan oğlunu tahta geçirmek istemişti. Bu nedenle Mete'yi gözden çıkararak düşman Yüeske halkına rehin olarak verdi. Bu o dönemde bir anlamda ölüme terk edilmek demekti. Fakat Mete olağanüstü bir kararlılıkla rehinlikten kaçtı ve Asya Hun topraklarına döndü. Dönüşünün ardından Teoman ona sözde bir ordu verdi. Fakat Mete bu orduyu sıradan bir birlik olmaktan çıkıp tarihin ilk sadakat birliği haline getirdi. Mete'nin icadı olan ıslıklı ok savaş alanında adeta devrim oluşturdu. Ok nereye atılırsa Mete'nin askerleri de o yönde harekete geçiyor, komuta gerçek zamanlı ve hatasız uygulanıyordu. Bu sistem tarihteki ilk modern komuta kontrol düzeni olarak kabul edilir. Ve sonunda Milattan önce iki yüz dokuzda Mete Han kendi ordusuyla babasını öldürdü ve Hun tahtının başına geçti. Milattan önce iki yüz dokuz dediğimizde aklınıza bir şey geldi mi? Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş yılı olarak kabul ettiği tarih tam olarak milattan önce iki yüz dokuzdur. Çünkü Kara Kuvvetleri Türk askeri geleneğinin köklerini Mete Han'a dayandırır. Mete Han, Türk tarihinin en büyük katkılarından biri de bugün hala orduların temelini oluşturan onluk sistemdir. Onlu birlikler, yüzlü birlikler, binlik birlikler ve tüm ordunun hiyerarşik düzeni. Bu sistem Mete Han'ı askeri organizasyonu zirveye taşıyan buluşudur. Mete Han yalnızca yeni bir ordu sistemi kurmadı. Aynı zamanda Çin'e karşı yaptığı büyük savaşlarda bu sistemin gücünü kanıtladı. Savaşların çoğunu kazandı, Çin'i defalarca yendi ve Çin'i vergiye bağladı.
Fakat çok kritik bir nokta var. Mete Han Çin'i yenmesine rağmen Çin topraklarına asla yerleşmedi. Çünkü nüfus farkı nedeniyle Türklerin Çin içinde asimile olacağını çok iyi biliyordu. Hunların özellikle Mete Han döneminde ard arda kazandığı zaferler Çin'i büyük bir korkuya sürükledi. Çin Seddi'nin ilk duvarları Mete'den önce inşa edilmeye başlanmış olsa da Mete dönemindeki Hun baskısı bu duvarların genişletilmesine, güçlendirilmesine ve bugün bildiğimiz devasa savunma yapısına dönüşmesine yol açtı. Yani Seddi başlatan Mete değil ama Seddi bu kadar büyüten ve efsaneye dönüştüren Hun tehdidinin ta kendisiydi. Mete Han öyle bir liderdi ki onluk sistemi kurdu, ıslıklı oku icat etti, modern komuta düzeninin temellerini attı ve Asya Hun Devleti'ni gerçek bir imparatorluk haline getirdi. Dünyaya Türklerin savaşçılığını duyuran da Mete Han'dı. Ancak elbette Türkler ondan çok önce de savaşçı bir milletti. Her Türk asker doğar sözü boşuna söylenmemiştir. Türkler erkek ve kadın ayrımı olmaksızın küçük yaşlardan itibaren ata biner, ok atar ve savaşmayı öğrenirdi. İşte bu yüzden binlerce yıldır hala söylüyoruz. Her Türk asker doğar. Mete Han'dan sonra Asya Hun Devleti bir süre daha gücünü korudu. Fakat büyük imparatorluklarda sıkça gördüğümüz gibi liderlik zayıfladığında devletin bütün yapısı sarsılmaya başlar. Hunları zayıflatan ilk büyük etken Çin'in uyguladığı böl ve yönet politikasıydı. Çin, Hun boyları arasındaki anlaşmazlıkları ustalıkla körükledi. Birbirine düşen boylar merkezi otoriteyi zayıflattı. İkinci büyük etken ise iklim değişiklikleri ve kuraklık oldu. Bozkır toplumlarının en temel gücü olan hayvancılık zarar görünce Hunların ekonomik yapısı sarsıldı ve göç baskısı arttı. Üçüncü etken ise sürekli yapılan savaşların yıpratıcılığıydı. Hem Çin'le hem de batıdaki kavimlerle mücadele eden Hun devleti zamanla hem insan gücünü hem de ekonomik kaynaklarını kaybetti. Sonunda devlet ikiye ayrıldı. Doğu Hunları ve Batı Hunları. Doğu Hunları Çin hakimiyeti altına girdi ve tarih sahnesinden çekildi. Batı Hunları ise büyük bir göç dalgasıyla batıya ilerledi. Batı Hunlarının torunları Avrupa'da yeni bir devlet kurdular. Avrupa Hun İmparatorluğu ve bu devlet, bu devletin en ünlü lideri hiç şüphesiz Atilla'ydı. Atilla Orta Avrupa'yı sarsarak Roma'ya diz çöktürdü ve adını dünya tarihine yazdırdı. Asya Hunlarının yıkılışından sonra Bozkır'da Türk devlet geleneği kesintiye uğramadı. Tam tersine Hunların bıraktığı kültürel miras yeni devletlere ilham verdi. Bunlardan sonra Türk sahnesinde şunlar çıktı. Göktürkler, Türk adını ilk kez devlet adı olarak kullanan Büyük Hanlık. Göktürklerin mirasını devralan Uygurlar, Karahanlılar, Gazneliler, Selçuklu İmparatorluğu ve Osmanlı İmparatorluğu ve Türkiye Cumhuriyeti gibi. Yani Hunların yıkılışı bir son değil, tam aksine Türk devlet geleneğinin başka coğrafyalarda, başka adlarda ve daha büyük güçlerle yeniden doğuşu oldu. Türk tarihine baktığımızda bu geleneğin binlerce yıldır kesintisiz şekilde sürdüğünü görüyoruz. Asya Hunlarından Göktürklere, Selçuklulardan Osmanlı'ya ve Türkiye Cumhuriyeti'ne uzanan bu büyük çizgi Türk milletinin devlet kurma iradesinin ne kadar köklü ve güçlü olduğunu açıkça gösteriyor.